Abi çık abi, çık abi.
Bolu'da sokakta tartıştığı bir kişi tarafından darp edilen Mustafa K., hakaret ve yaralama eylemi nedeniyle 1000, yüzünde kalan iz nedeniyle yaptıracağı estetik ameliyat için de 1000 lira olmak üzere toplam 2000 lira maddi, 20 bin lira manevi tazminat istemiyle dava açtı.
2.
Bolu 1. Asliye Hukuk Mahkemesi davacının maddi tazminat istemini reddetti. Manevi tazminat istemini ise kısmen kabul etti. Mahkeme davacının maddi tazminat talebinin 1000 liralık kısmını olay nedeniyle çalışmadığı dönemde akrabalarınca işleri ücretsiz görüldüğünden herhangi bir kaybı olmadığı gerekçesiyle reddetti.
Tamam.
Diğer 1000 liralık kısmınsa yüzündeki yara sabit iz niteliğinde olmadığı, ayrıca henüz estetik ameliyat yapılmadığı, ileride olacağı ameliyatın masraflarını talep edemeyeceği gerekçeleriyle reddine karar verdi. Kararın temyiz edilmesi üzerine dosyayı görüşen Yargıtay 4. Hukuk Dairesi, yerel mahkemenin kararını bozdu. Yargıtay 4. Hukuk Dairesi darp edilen kişinin estetik ameliyata ihtiyacı olması halinde saldırganın bu ücreti ödemesi gerektiğine hükmetti.